Umarım bu iş bütün gün sürmez Terzi Şirin. Bu sabah yapmam gereken çok iş var.
Lütfen Şirin Baba, sabır, sabır. Bu yalnız bir dakika sürecek.
Her zaman 3 inçtir. 7,5.
8 Şirin Baba. Bir şey söylemek istiyorum Şirin Baba, moda değişiyor.
Hayır, teşekkür ederim.
Hiç anlamıyorum Sakar. Ben de Şirin Baba'nın okuduğu kitapları okuyorum. Ben de Şirin Baba gibi derin derin düşünüyorum. Benim de Şirin Baba kadar zeki olduğuma hiç kuşku yok. Gördün işte Sakar. Ben de Şirin Baba kadar çeviyim. Hatta ben Şirin Baba'dan daha gencim. Şimdi sana soruyorum Sakar. Ben neyi yanlış yapıyorum?
Ha, İnan Zeki, bilmiyorum.
Elbette sen bilmiyorsun. Eğer ben bilmezsem senin bilmene olanak var mı yani? Ama benim kesin olarak bildiğim bir şey var. Herkes Şirin Baba'nın sözünü dinliyor. Ama hiç kimse hiçbir zaman beni dinlemiyor.
Hiç anlamıyorum Azmancığım. Hem de hiç anlamıyorum. Büyük Melvin benden daha mı akıllı görünüyor? Ben Moravia kadar iyi okumuş değil miyim yani? Benim Sloan kadar kötü olduğumsa bir gerçek. Ama yine de hiç kimse beni hiçbir zaman dinlemiyor. Onlarda bir şey var Azman, özel bir şey var. Onları ünlü yapan ortak bir yönleri var biliyorum. Ama bu ne olabilir ki?
Ha, Zeki.
Şimdi olmaz Sakar. Bak derin derin düşünüyor.
Ama Zeki.
Lütfen Sakar.
Peki, öyle olsun Zeki. Ben yalnız gözlüğünün üzerinde bir arı olduğunu bilmek istersin demiştim.
Ha? Gözlüğümün mü? Tabii işte bu kadar açık. Oldu.
İmdat!
Benimle Şirin Baba arasındaki tek fark benim gözlük takıyor olmam.
İmdat!
Ha?
İmdat!
Ay!
Tamam, anladım Azman. Bu son derece açık. O aptal yüzlerindeki kıllar kadar açık bu. Hepsinin de sakalı var değil mi? Tamam. Öyleyse ben de sakal bırakırım. Ve sakal çok güzel olmalı. Dolgun, şöyle uzun, etkili bir sakal. Hepsini utandıracak bir sakal olmalı. Benim sakalım Melvin'inkinden daha sık olacak. Moravia'nınkinden daha uzun ve Sloan'ınkinden daha sert olacak. Evet Azman, kendimi şimdiden görebiliyorum. Dünyanın en akıllı sihirbazı olacağım.
Umarım bu iş çok uzun sürmez Berber Şirin. Bugün çok meşgulüm çünkü.
Yalnızca birkaç dakika. Düşünüyorum da Şirin Baba, eğer sakalına bir şekil verirsek çok daha genç görünürsün. En son moda bu.
<laughs> Hayır, teşekkür ederim.
La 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 la.
Ha, baksana Zeki, bence sen gözlüklerini takmalısın. Demek istediğim onları gerçekten takmalısın.
Aa Sakar, aklın gözleri mekanik bir aletten çok daha açık görür. İnan bana yavrum.
Buna ne isim vereceksin Ressam?
Penceredeki güzellik görüntüsü diyeceğim Şirin'e.
Ay ne kadar şirin.
Aa Şirine demek buradasın. Her zamankinden çok daha güzel. Ay.
Aa, benim sanat eserim, onu mahvettin. Aa, gözlüklü Şirin, beni o kadar sinirlendiriyorsun ki her şeyi kırmızı görüyorum.
Kırmızı? Kırmızı? Elbette. Neden bunu daha önce düşünemedim? Şirin Baba aklını kırmızı elbisesinden alıyor. Hey Sakar! Benim gözlüklerim nerede?
Tamam tamam, sana kırmızı bir elbise yapacağım. Ama bunun uygun olacağını sanmıyorum. İlgini başka bir renge çekemeyeceğimden emin misin?
Kırmızı!
Bence en azından son derece manasız olacak.
Senin ne düşündüğün umurumda değil terzi. Müşteri her zaman haklıdır.
Hey, neler oluyor?
Ben de aynı şeyi soruyorum.
Şirin Baba açıklama mı yapacak?
Hayır hayır. Ben gözlüklü Şirin birkaç akıllı söz edecektim. İşte hepsi bu. Benim Şirin arkadaşlarım, benim aklımın sembolü olan ihtişamla şu anda karşınızda dururken size içtenlikle şunu söylemeliyim ki... Mutlaka sakaldan dolayı olmalı.
Ve sonra yavru ayı anne ayıya şöyle demiş. Benim çorbamı kim içti? Girin. Sana nasıl yardım edebilirim gözlüklü?
Şirin Baba, sana bir şey soracaktım.
Evet gözlüklü.
Ya, senin ne kadar zamandır sakalın var Şirin Baba?
Aa, çok uzun bir zamandır.
Her zaman böyle beyaz mıydı?
Hayır hayır değildi. Neden?
Acaba benim de bir sakalım olabilir mi? He?
Olabilir.
Gerçekten mi? Ne zaman?
Ha, herhalde 300 yıl kadar sonra çıkacaktır.
Ay, düş kırıklığına uğradım. Ne kadar uzun süre beklemem gerekecekmiş yani.
Sabırlı olmalısın gözlüklü. Sakal aklın bir belirtisidir.
Ah, olmuyor, olmuyor. Bu tempoyla sakalımın uzaması 300 yıl sürecek demektir. Sana söylüyorum Azman, sonunda sabrım tükenecek. Bunun başka bir yolu olmalı.
Bu defa ne var gözlüklü?
Umarım başka bir konuşma değildir.
Ha oğlum, Zeki bir açıklama yapacak.
Biraz acele eder misin Zeki?
Sabırlı olun benim şirin arkadaşlarım, sabırlı olun. Sizin hiçbir saygınız yok bu akıl sembolü ol... Ay.
Girin. Evet gözlüklü.
Şirin Baba, ben bir sakal için 300 yıl bekleyemem.
Korkarım ki beklemek zorundasın gözlüklü.
Acaba kılların uzamasını sağlayan bir tonik olamaz mı Şirin Baba?
<laughs> Hayır gözlüklü, korkarım kılların uzamasını sağlayacak bilinen bir tonik yok.
Saç filesi, saç iğnesi, saçların dikelmesi, saçların dökülmesi. Aha, işte burada saç toniği. 1 kilo saç kepeği, çürük bir şeftalinin tüyleri ve son olarak, ah ne kadar güzel ölü bir kokarcanın kuyruk yağı. Evet.
İyi bakın benim sakallı dostlarım, gerçek bir büyücünün çalışmasına tanık olmak üzeresiniz. O sihirli saç toniği, üzerine düşeni yap, onu sık, onu uzun, onu sert yap. Hadi. Oh, oh, oh. Aa, büyüyor, büyüyor. Hem de hızlı büyüyor. Hayır dur, dur, dur diyorum. Dur dedim, mahvoldum, bittim, imdat, imdat.
Nedir bu?
Ah, durdu işte. Sonunda büyümesi durdu. Ah, Azman, neredesin Azman? Makas, makasa ihtiyacım var.
Şaşılacak şey.
Ben hiç böyle bir şey görmemiştim.
Tullos Latrek nedir bu?
Bilmiyorum ama bana sanki gargamelmiş gibi kokuyor.
Bu konuda ne yapacağız Şirin Baba?
Kaynağına kadar bunu izlemeliyiz.
Ne tarafa gitmeliyiz Şirin Baba?
Bu kılın yapısına bakılırsa bu yönden büyümüş. Bu yüzden o yöne doğru gitmeliyiz bence. Hadi o tarafa gidelim.
Ha ho, bizim Şirin babamız çok akıllı, çok.
Makas, makas istiyorum aptal kedi. Makası getir, budala yün yumağı seni, çabuk ol. Hadi. Ah, hadi, hadi yakala ve kes şunu, kes, kes aptal kedi. Hop.
Çok yazık Şirin Baba. Zeki gizli yeni projesi üzerinde çalışmakla o kadar meşgul ki bizimle gelemedi.
<laughs>
Daha çok uzakta mı Şirin Baba?
Artık çok fazla kalmadı.
Acaba daha yolumuz var mı Şirin Baba?
Hayır, çok fazla kalmadı.
Daha çok var mı Şirin Baba?
Evet, çok uzak.
İmdat, imdat, biri bana yardım etsin.
Ay Şirin Baba, sesi o kadar acıklı ki kalbim onun için parçalanıyor.
Sen kendi adına konuş İzci Şirin. Benim kalbime bir şey olmuyor.
İmdat, lütfen biri bana yardım etsin.
Kilerden girmeye çalışalım.
Bana yardım edin lütfen.
Aa, Bay Fare, kendini tehlikeye atman gerçekten çok nazik.
Nedir bu? Kim var orada? Her kim olursan ol, lütfen bana yardım et çabuk, ne olur.
<laughs> Gargamel, doğrusu sakalların harika.
Aa, Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba lütfen bu sakalı kesme, beni kurtar.
<laughs>
Baba, baba, baba lütfen makas masanın üzerinde.
Neden sana yardım edecekmişiz? Pis hain yaratık.
Ay Şirin'i, bu zavallı çaresiz varlık için hiç acıman yok mu senin? He, söyler misin?
Hayır.
Zavallıcık, bana kalırsa onun sakalını kesmeliyiz Şirin Baba.
Evet lütfen Şirin Baba, kesin şu sakalı, lütfen kesin artık.
Kesmenin faydası olmayacaktır, bu sihirli bir sakal. Bizim kestiğimiz kadar süratle yeniden uzayacaktır.
Yani ben burada ölecek miyim?
Buna izin veremeyiz Şirin Baba.
Benim bildiğim kadarıyla Gargamel'i kurtarmanın yalnız bir yolu var.
Ne olursa olsun.
Tesadüfen hiç kuru fasulyen var mı?
Kuru fasulye mi?
Kuru fasulye mi? Çok büyük bir iyilik yapıyorsun Şirin Baba.
Hazır mısın Gargamel?
Hazırım tabii, çabuk ol ama.
Benim arkamdan tekrarla. Kuru fasulye, kuru fasulye, kulak ver ricama.
Kuru fasulye, kuru fasulye, kulak ver ricama.
Kuru fasulye, kuru fasulye, serbest bırak beni.
Kuru fasulye, kuru fasulye, serbest bırak beni.
Artık gitsek iyi olacak şirinlerim.
Bence siz kaçsanız daha iyi olur Şirin Baba. Çünkü ben geliyorum. <laughs>
Şirin onu kurtarmamalıydık.
Benden asla kaçamayacaksınız. <laughs>
Koşun şirinlerim, koşun.
Ya, ay, ay, ay.
Şirin Baba, ben hiçbir şey anlamadım.
Atlayın benim şirinlerim, atlayın.
Ay, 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 ay.
Nedir bu? Abi sakal daha.
Hayır, olamaz. Gözlüklü şirin, iyi misin? Sana söylüyorum gözlüklü, beni duyuyor musun?
Evet Şirin Baba. Ben bir saç toniği yaptım.
Bunu biliyordum gözlüklü.
Sen her şeyi biliyorsun zaten Şirin Baba, her şeyi. Ama ben seni diledim mi? Oh, hayır. Kendim öğrenmem gerekiyordu ki sınırsız akıl sakal uzatmakta gelişmez. Oh Şirin Baba, sen çok akıllısın. Oh Şirin Baba, bana yardım et. Yardım et. İmdat, imdat, imdat.
Bana kuru fasulye getir.
Kuru fasulyeden nefret ederim.